Evlenmeden önce çeyizine bir eylem daha katalım ha?
Örgüt temizlik yapıyor zaten. Eylem yapan herkesi bir bir ortadan kaldırıyor ki arkasında iz kalmasın diye.
Sizden kusursuz bir plan bekliyorum.
on metre çevresindekiler ölecek, otuz metre çevresindekiler yaralanacak.
Pislik.
Arabanı mı satıyorsun?
Yani yeğenin tedavi masraflarını karşılayabilmek için eski bir arabası var, onu satmaya çalışıyor. Bunu biliyor muydun?
Bu kız bence her yönüyle asilzade bir kişilik. Tam bir hanımefendi.
Evlenmeliyiz. Hem de hemen.
Bunlar bir terör örgütünü taşeron yapıp cinayet mi işlettiler?
Olabilir.
Sonra da bir defter çıktı ortaya.
Ne defteriymiş bu?
Bu işi bitir Veysel.
Gardımızı almamız lazım.
İş dünyasının bir numaralı kadını sen olacaksın.
Telefonu çevirdiğimde bum!
İhanet yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.